Herkese merhabalar. Bu videomuzda kova burçlarının kendilerine has spesifik özelliklerini ana maddeler halinde ve artı ve eksi yönleriyle inceliyor olacağız. Videomuza geçmeden önce beğeni atar, kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini aktif hale getirirseniz çok mutlu olurum. Böylece yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kova burçları dahi insanlardır. Zeki, akıllı ve duygularıyla hareket etmezler. Onlar akıllarıyla hareket eden entelektüel kişilerdir. İçlerinden çok tutkuyla hareket etmek geçse de yapamazlar. Bunu sözle ifade edemezler. Daha çok mantıkla hareket ettikleri için frenlerler. Takıntılıdırlar. Karşısındakini onaylatmadan, fikrini kabul ettirmeden ikna olamazlar. Yardımseverdirler. Çok yardım etmeyi severler. İnsancıldırlar. Yeniliğe çok meraklıdır. Yeni şeyleri denemeye çok meraklıdırlar. Tuhaf ve garip halleri de olabilir, davranışları da olabilir. Herkes dağa çıkarken, dağcılık yapmak isterken, yürüyüş yapmak, patika yollardan gitmek isterken o dağda paraşütle, yamaç paraşütü yaparak herkesi şaşırtabilir. O farklıdır çünkü farklı bir bakış açısı vardır. Çılgındır, orijinal bir kişiliğe sahiptir, isyankardır, ani çıkışları vardır, fevridir, çabuk parlar ama çabuk söner. Sabit fikirlidir, sabittir, onun fikrini değiştiremezsiniz, onun fikrini kabul etmek durumunda kalırsınız. Çünkü fikri değişmez, inatçıdır. Geçmişine çok bağlıdır. Atalarına, ebeveynlerine çok çok düşkündür. Vefalıdır, idealisttir ve çok sadık kişilerdir. Asla ve asla aldatmazlar. Flörtöz olabilir ama asla partnerine, eşini aldatmazlar. Çok hayalci, hayal dünyasında yaşarlar, hayal kurarlar. Bazen gerçekle hayal arasında sıkışıp kalabilirler bile. Özgür ruhludurlar. Kısıtlanmaya veya yönlendirilmeye gelemezler. Özgürlüklerine aşırı düşkünlerdir. Ve hemen tepki verebilirler bu konuda. Tek bir amacı belirlerler kafalarında, tek bir amaca yönelirler ve o konuda inanılmaz şekilde takıntılı halde kendilerini adayarak o hedefe doğru yürümek isterler. Yani takıntılıdırlar, bir hedef koydukları zaman o konuda ilerlerler. Çok hümanist, insancıldırlar, hümanistlerdir, sevecendir, entelektüel kişilerdir, farklı şeyleri denemeyi severler. Dostlukları çok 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 sağlamdır. Partner olarak, eş olarak iyi bir eştir, iyi bir partnerdir. Ama onun çılgınlıklarına, onun farklılıklarına, onun tuhaf fikirlerini benimserseniz, ona uyum sağlayabilirseniz mükemmel bir partner olacaktır. Uğurlu renk gece mavisi, lacivert, yosun yeşili. Uğurlu rengi sayısı 4 ve 9. Uğurlu günü pazar. Uğurlu taşı amatist ve yeşim taşıdır. Çiçeklere gelince sümbül, menekşe, yasemin, portakal çiçeği onun çiçeğidir. Kovaların çiçeğidir. Parfüme gelince de yasemin ve misk kovaların parfümleridir. Karşımızdaki kişinin, partnerimizin burcunu biliyorsak bu ikili ilişkide, karşılıklı ilişkimizde başarıyı ve sağlıklı gitmesini için bizim için 1-0 önde başlıyoruz demektir. Yani bir kişiyle eğer ki burcunu biliyorsak olumlu yönünde davranabiliriz. Olumsuz yön istemediği, sevmediği burcun olumsuz yönlerinden de kaçınırsak bu kişiyi mutlu etmiş oluruz. Kendinin neylerden hoşlanıp neylerden hoşlanmıyor olduğunu, neylere karşı daha hassas olduğunu, hassasiyeti olduğunu, neylerden keyif aldığını öğrenirsek, bunlara göre yaklaşırsak zaten sağlıklı bir ilişkiyi sürdürebilir, mutluluğu yakalayabiliriz. Bunu da asla unutmamamız gerekiyor. Yani karşımızdakinin burcunu bilmek bize bir şey sağlar mı? Evet, çok şey sağlar. İnanın mutluluğa daha kestirme yoldan gitmenizi sağlar. Evet, mutlulukla, huzurla, sağlıkla geçireceğiniz günler temenni ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.